Sibel Tahtakıran ile Astroloji ve Pozitif Yaşam ile İyileşme YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, yüreği gönlü güzel insanlar. Aldığımız gezegen etkilerini modern klasik karma astrolojiye göre yorumlamaya ve bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Ufak bir hatırlatmayla her zaman gibi başlamak istiyorum. Hala daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve başkalarına da faydalı olabilmek adına paylaşımda bulunursanız beni çok mutlu ve motive edersiniz diyerek başlamak istiyorum. Bugün sizlerle ateş elementinin hayatımızın içindeki yeri ve nasıl aktive edebileceğimizle ilgili olarak bazı bilgileri bu element serisi yaptığım videoda paylaşmak istiyorum. Şimdi ateş elementi evrensel ısı ve ışın yayan enerjiyi kolay heyecanlanan, hevesli ve ışığı kanalıyla da dünyaya renk getiren bir enerjiyi aslında anlatır bizlere. Jung tarafından psişik enerjinin, yani ilham dolu kendiliğinden harekete geçen enerjinin de dinamik çekirdeğiyle ilişkilendirilir. Şimdi ateş burçları hassas veya nazik özellikleriyle su ve toprağın egemen olduğu insanların yanında çok çabuk sabırsızlaşırlar. Açıkçası suyun kendilerini söndürebileceğini, toprağın da örtebileceğini hissederler. Şimdi dolayısıyla ve genellikle bu burçların ağırlığından ve duygusallığından pek hoşlanmazlar. Diğer yandan hava burçları ateşin alevlerini ateş burcu insanının kendisini baz alarak hareket edebileceği yeni fikirlerle coştururlar. Bu nedenle ateş genellikle havayla uyumlu kabul edilir. Ancak şunu da eklemek gerekir. Ateş burçları hava grubunun hassas sinir sistemi nedeniyle uzun süre onlara da tahammül edemeyecek kadar sabırsız davranabilirler. Şimdi astroloji haritalarında ateş elementi fazla olan kişiler genelde ben merkezcidirler. Neşeli, coşkulu, hevesli, biraz da çocuksudurlar. Ve bu insanların hatalarının çoğu aslında disiplin eksikliğinden kaynaklanır. Bazen o kadar zorlayıcı olurlar ki farkına varmadan da yıkıcı olup diğerlerinin duygularını incitebilirler. Bu içerideki coşku ve hevesi mutlaka dengeye getirmek gerekir. Eğer astroloji haritanızda ateş elementi eksik ise dış dünyada çabalamak, mücadele etmek gibi yeterli iç motivasyona sahip değilizdir. Tükenmişlik, isteksizlik, hareketsizlik, cesaret edememe ve kendine güvensizlik geliştirme gibi durumları çokça yaşarız. Ateş elementi eksikliği aynı zamanda sindirim sistemimizi de zorlaştırır. Bedenlerimizde zaman içerisinde toksik madde artar.
Egzersiz yapmak, zaman içinde egzersiz programlarını arttırmak ateş elementini harekete geçirse de mutlaka sürekliliği sağlayabilmek adına doğadan faydalanmamız gereklidir. Doğadaki her şeyin müthiş bir hafızası olduğunu ve yüzyıllardır fiziki beden veya ruhsal bedenlerimizin iyileşmesi için bitkilerin özlerinden faydalanıldığı bir gerçektir. Günlük bakım ritüellerimizin içine dahil edebileceğiniz kıvamı ve kokusuyla element dengesini size sağlamaya yardımcı olacak gerçekten müthiş bir ürünle sizi tanıştırmak istiyorum. Ve kullandığınız ilk andan itibaren de bu farkı gerçekten anlayacaksınız. Bitkilerin frekans değerleri baz alınarak üretilmiş, içinde tamamen ateş elementini dengelemeye yönelik bitki özleri ve karışımdan oluşturulmuş Adusin ateş elementi yağını sizlere tanıtmak istiyorum. Soğuk sıkım yağı, soğuk sıkım susam yağı, sedir, tarçın, portakal, çam, günlük, paçuli, biberiye ve lavanta uçucu yağlarıyla aktive edilmiş. Şimdi element eksikliğini bulmak tabii ki astrolojik bir bilgidir. Bana Instagram adresimden, DM'den doğum tarihi ve tam bilgilerini gönderen herkese ücretsiz bilgilendirme yapacağım ve haritalarında hangi element eksik olduğu ile ilgili bilgilendirme ve geri dönüş herkese sağlamaya çalışacağım. Şimdi burada çok önemli bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bitki yağları olsun arkadaşlar, doğal taşlar olsun veya çekmiş olduğunuz esmalar olsun. Her zaman tüm her şey sizin haritanıza göre özeldir ve astrolojik doğum haritanıza uygun olarak kullanılmalıdır. Bunu asla aklınızdan çıkartmayın. Lütfen aynı zamanda verim alamadığınız gibi zarar da görürsünüz. Ben benimle ilgili olan bölüm için bu ayrıyeten bir bilgi daha vermek istiyorum. Kullanacağınız uçucu yağların sentetik olmaması ve bakanlık onaylı olması, üstünde uçucu yağ ve Latince isimlerin de bulunması gerçekten çok önemlidir. Sizin için her zaman doğal ve doğru olanı seçmeniz dileğiyle sevgilerimle bir başka videoda görüşmek üzere.